Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet, şimdi Galatasaray ile ilgili başlıklara bakacağız. Yine Fanatik'le başlıyoruz. Cimbom'da operasyon başlıyor. Dünya Kupası nedeniyle liglere ara verilmesiyle birlikte takımlar elbette bu süreci fırsat olarak değerlendiriyor. Galatasaray yönetimi takımın son haftalarındaki çıkışında büyük rol oynayan iki kiralık yıldız Icardi ve Rashica'nın bonservisleri için kulüpleriyle birkaç gün içerisinde görüşmelere başlayacak. Onlar ikna edilecek denilmiş. Burada Icardi ile birlikte devreye girerek Paris Saint-Germain'i ikna etmesi ve gelecek sezon planlarında yer almamaları durumunda Galatasaray'la yola devam etme isteklerini kulübe bildirmesi bekleniyor. Katar'da başlayacak olan Dünya Kupası nedeniyle liglere verilen ara bu operasyon açısından da büyük bir fırsat olarak görülüyor denilmiş. Harekete geçmek istiyor ve zaman kaybetmeden Sarı Kırmızılar bunu yapmayı planlıyor. Aslan'ın gözü onlarda. Gelecek hafta başlayacak Dünya Kupası'na Süper Lig'den en fazla oyuncuyu Galatasaray gönderiyor. Katar'daki turnuvada Sarı Kırmızılı takımı beş oyuncu birden e, temsil edecek. Bu isimler kimler? Sağ üst köşede de görüyorsunuz. Mertens, Nelson, Torreira, Muslera ve Seferovic olacak. İlgiyi yeniden çekebilir birçok isim kendi üzerine. E, baktığımızda şöyle Lucas Torreira'nın Uruguay formasıyla Avrupa devlerinin ilgisini yeniden üzerine çekme ihtimali var. Yine vatandaşı Muslera ise son kez Dünya Kupası'nda boy gösterecek olmanın heyecanı içerisinde olacak. Mertens turnuvanın favorilerinden Belçika'yı belki sırtlamaya çalışacak. Ee, bunun dışında da Benfica'dan kiralanan yine Seferovic de İsviçre milli takımının santraforu olarak Dünya Kupası'nda gol atmaya çalışacak. Okan Buruk'un tek bir endişesi var. Bu milli maçlar nedeniyle verilen son arada, sonraki belki bay haftasında formunu yeniden bulmakta çok zorlanmıştı. O dönemi üst üste puan kayıplarıyla geçirdi Sarı Kırmızılılar. Tam ligde müthiş bir çıkış yakalamışken tam böyle hızınızı almışsınız, rüzgarı arkanıza ilerliyorsunuz. Bir buçuk aylık bir aradan bahsediyoruz. Adana maçından önce kendisinden bir gün talep eden Icardi ekstradan bir gün daha izin verdi. Sorunlarını çöz diyerek gönderdi. Hocanın bu yaklaşımı Arjantinli oyuncuyu sarı kırmızılara kazandırdı ve son iki maçta da galip gelindi. Kendisini takıma verdiği yönünde de çok olumlu övgüler aldı Icardi. Büyük değişim nedenini işte sağlıklı yaşantısına belki de bağladık hepimiz ve artık Icardi'nin derbiden sonra özellikle Okan Hoca'nın oğlu Ali Yiğit'i tribünlere göndermesi, son karşılaşmada gol atmak yerine yine Kerem'e pas vermesi bu olumlu değişimin de bence sonucuydu.
T R T Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Bafetimbi Gomis'ten şok ayrılık kararı. Galatasaray'ın golcü yıldızı Gomis, Icardi'nin form tutması sonrası gözden düştü. Süre almakta zorlanan Gomis'in Ocak ayında takımdan ayrılma talebi ettiği öğrenilirken Okan Buruk'un buna kesinlikle karşı çıktığı belirtildi.
Galatasaray'da Dünya Kupası arasında Gomis krizi patlak verdi. Takımda kalıp kalmayacağı belirsizken Haris Seferovic'in formsuzluğu sonrası sezona fırtına gibi giriş yapan Gomis, altı lig maçında attığı dört golle adeta kurtarıcı olmuştu. Ancak bu tatlı rüya Icardi'nin form tutması sonrası sona ermiş durumda. Arjantinli yıldızın attığı goller, yaptığı asistler ve oynadığı futbolla formayı kapması Gomis'i saf dışı bıraktı. Son dört lig maçının üçünde süre alamayan ve oynadığı maçta sadece altı dakika sahada kalan golcü futbolcu artık kendisine ihtiyaç kalmadığını düşünüyor. Öyle ki Gomis'in yedek kalmayı istememesi sebebiyle Ocak ayında takımdan ayrılmak istediğini yönetime ve teknik heyete ilettiği bilgisine ulaşıldı. Galatasaray yönetiminin uzun lig maratonunda etkili golcüsünü kaybetmek istemediği bilinirken teknik direktör Okan Buruk'un da Gomis'i bırakmaya niyetin olmadığı vurgulandı. Genç çalıştırıcının Gomis ile özel bir görüşme yaptığı ve "Sen bu takım için çok önemli bir oyuncusun. Kupada finali ve şampiyonluğu hedefliyoruz. Seni burada sürekli kullanacağım. Ligde çok uzun bir maraton var. Senin kazandıracağın her bir puana ihtiyacımız olacak. Benimle şampiyonluk görmeden hiçbir yere gitmiyorsun" dediği öğrenildi. otuz yedi yaşındaki golcünün de bu konuşma sonrasında süre istediği söyleniyor. Peki dostlar, bu konuda sizin fikriniz nedir? Bafetimbi Gomis'e ayrılık için izin verilmeli mi? Okan Buruk'tan da Icardi'yi kendine getirten sözler. Galatasaray'da son haftaların yıldızı Icardi kalitesini gösterdi. Alanyaspor maçıyla çıkışa geçen Icardi, Beşiktaş ve Başakşehir karşılaşmalarında attığı goller ve asistleriyle lige damgasını vurdu. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk ve Icardi arasındaki diyalog yıldız futbolcuyu kendine getirdi. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, iki bin yirmi iki Dünya Kupası için verilen kırk beş günlük araya üzüldü. yedi sıfırlık tarihi Başakşehir maçı sonrası Milliyet'e konuşan Buruk, tam çıkış yakalamışken gelen bu arayı değerlendirdi. Başarılı çalıştırıcı, kötü oldu tabii. Sonuçta futbolumuzda gözle görülür bir yükseliş vardı. Ritmimizi yakalamaya başlamıştık. Şimdi uzun bir ara var, dedi. Beşiktaş derbisinden sonra Başakşehir maçında da performansıyla beğeni toplayan Icardi'yi kazandıran diyalog da ortaya çıktı. Wanda Nara ile problem yaşadığı süreçte teknik direktör Okan Buruk'un yanına giden Arjantinli oyuncu, "Bazı problemlerim var, sizden izin istiyorum" dedi. Okan Buruk'un kendisinden izin isteyen öğrencisine, "Git kafanı dinle ve ailevi sorunlarını çöz. Sen bir gün istiyorsun, ben sana iki gün izin veriyorum" diye cevap verdi. Arjantinli futbolcunun Adana Demirspor maçındaki yokluğu da kamuoyuna sakatlık olarak yansıtıldı ve sorunlar halledildi. Bu durumun Icardi'deki büyük değişimin nedeni olduğu belirtildi. Hocasından yakınlık gören yıldız futbolcu kendisini takıma daha çok vermeye başladı. Icardi'nin derbiden sonra Okan Hoca'nın oğlu Ali Yiğit'i tribünlere götürmesi, son karşılaşmada da gol atmak yerine Kerem'e pas vermesi bu olumlu değişimin sonucuydu.
Galatasaray'dan da veda kararı. Galatasaray'da kadroda düşünülmeyen futbolcular belli olmaya başladı. Yabancı kontenjanında yer açmak isteyen Sarı Kırmızılar, az takımda şans bulamayan isimlerle vedalaşmayı planlıyor. Galatasaray'ın ara transfer döneminde ilk olarak Seferovic ile yollarını ayırması bekleniyor. Sezon başında Benfica'dan satın alma opsiyonuyla kiralanan İsviçreli futbolcu Galatasaray'ın forvet hattında üçüncü tercih konumunda. Ligin ilk dört haftasında ilk on birde yer alan Seferovic sonrasında az takımda yer bulamadı. Sarı kırmızılı formayla sekizlik maçında üç yüz yetmiş dakika süre alan otuz yaşındaki forvet son üç maçta forma giyemedi. Galatasaray'da takımdan ayrılması gündemde olan diğer isim ise Patrick Van Aanholt. Ligin ilk yedi haftasında on birde yer alan Hollandalı futbolcu iki asist katkısı verdi. Son altı lig maçın dördünde kadroya alınmayan tecrübeli sol bek yabancı sınır nedeniyle gözden düştü. Patrick Van Aanholt'un da takımdan ayrılmaya sıcak baktığı gelen haberler arasında. Teknik direktör Okan Buruk'un ara transfer dönemine kadar savunmanın solunda Emre Taşdemir ve Kazımcan Karataş'tan yararlanması bekleniyor. Galatasaray'dan Pisa'ya kiralanan Morutan şov yapıyor. Galatasaray'ın sezon başında İtalya Serie B ekiplerinden Pisa'ya kiraladığı Morutan burada gösterdiği performansla göz doldurmaya devam ediyor. Sarı Kırmızılı takım Fatih Terim döneminde Rumen takımı Steaua Bükreş takımından dört milyon euroya kadrosuna katmıştı. Büyük beklentilerle alınan yirmi üç yaşındaki futbolcu istenilen performansı bir türlü sergileyemedi. Sezon başında takım başına Okan Buruk'un gelmesiyle birlikte Sarı Kırmızılar'da düşünülmeyen Rumen orta saha oynayabileceği bir kulübe kiralanmak istendi ve bu nedenle İtalya Serie B ekiplerinden Pisa'nın yolunu tuttu. Pisa'nın teknik direktörü tarafından birçok maçta tercih edilen on numara bu sezon İtalyan ekibinde fırtına estiriyor. Pisa formasıyla toplamda on iki maçı çıkan Morutan dört gol üç asistlik performansla herkesin dikkatini bir kez daha çekti. Geçen hafta Cosenza maçında iki gol, bu hafta da Cagliari ile bir bir berabere kalınan karşılaşmada bir gole imza atan Morutan şov yapmaya devam ediyor. Mertens'e Belçika'dan övgü. Galatasaray'ın son lig maçında Başakşehir'e yedi atması ve Belçikalı Mertens'in performansı ülkesinde dikkat çekiyor. Dünya Kupası öncesi Mertens'in Beşiktaş ve Başakşehir maçlarında ortaya koyduğu performansın bir çıkış işareti olduğunu belirten Belçika basını, oyuncunun Katar'da bu yükselişi devam ettirmesinin beklendiği vurgulandı.
Belçika basını Mertens ve Galatasaray ilişkin değerlendirmesinde şu ifadelere yer verdi. Dries Mertens, Belçika'nın Dünya Kupası'na çağrılan oyuncular arasında en ilginç isimdir. Dramatik bir sezon başlangıcının ardından ligde zirve yarışına geri dönen Galatasaray'da onun yaptığı çıkış dikkat çekiyor. Galatasaray üst üste son üç maçını kazanırken Mertens'in de yükselen formu dikkat çekiyor. Özellikle Başakşehir'e karşı yedi sıfırlık kulüp tarihinin en farklı galibiyetlerinden biri alınırken Mertens beşinci golünü attı. Türkiye ekonomisindeki sıkıntılara rağmen Galatasaray sezon başında yaptığı önemli transferlerle yeniden geçen sezonki başarısızlığı unutturup Avrupa yarışına geri dönmek istiyor. Bu tabloda Mertens'in de katkısı var açıklaması yapıldı. Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.